Bayramda kilo almamanız için dikkat etmeniz gerekenler. Öncelikle öğün sayınızı birden arttırmayın. Bayram boyunca yine iki öğün beslenmeye özen gösterin. Maksimum küçük bir ara öğün ekleyebilirsiniz. Bayram sabahlarında kahvaltımız mutlaka protein ağırlıklı olmalı. Bu gün içerisinde alacağınız yüksek karbonhidratın vücut tarafından tolere edilmesine yardımcı olacaktır. Beslenmenize katmak istediğiniz yüksek kalorili besinleri ise küçük porsiyonlar şeklinde tercih edebilirsiniz. Gündüz çok yağlı, karbonhidratlı beslendiyseniz akşama mutlaka protein ağırlıklı hafif tabaklar tercih edin. Ve tabii ki gece yemek yeme alışkanlığını bırakın. Akşam yemeğinden sonra kalorili hiçbir besin tüketmemeye özen gösterin. Çay, kahve, bitki çayı, soda tercih edebilirsiniz. Ve tabii ki bol bol hareket edin ve bol bol su için. Şimdiden herkese iyi bayramlar.